Öncelikle sizlere şundan bahsetmek istiyorum. YouTube videolarının altına yorum yapıp beğeni ataraktan bütün YouTube çekilişlerine katılabilirsiniz. Çekilişleri canlı yayında çekiyoruz. Şimdi row anlatımına geçelim. Free yazan yer premiumunuz olduğunda günlük 2 saat limit veriyor. Altındaki sizin Magic Puppet basıp aldığınız saattir. Artı power'la bunu yükseltebiliyorsunuz günlük limitini. Şimdi ben size DB Priest'i anlatacağım. Pot ayarları gördüğünüz gibi kullanacağınız potları koyuyorsunuz ve yüzdelik dilimini koymanız gerekiyor. %20'de basmasını istiyorum. Skill'e geçtik. Atacağınız DB skill'lerini sırasıyla dizin. Bu sıraya göre atmakta bu arada. Altına support skill'leriniz, yani bu parti mana regen olur gördüğünüz gibi. Artı rapieri'niz olur. İşte yemek basıyorsanız yemek olur. Alt tarafa geçtiğimizde de recovery'yi partideki insanların atacağınız heal yüzdesi ve heal'ı koyuyorsunuz. Arkaya geçtiğimizde burada bir arayüz görüyoruz. Arayüzde 30 yapıyoruz genel olaraktan. Üst tarafta saldıracağınız mobu seçiyorsunuz ama biz saldırmadığımız için parti kodu önemli. Biri DC7'inde onu PM ataraktan size giriyor. Öteki taraflar öteki karakterler için önemli. Alt katı 0 yapıyoruz. Kaydet deyip start yapıyorsunuz. Ben şimdi size göstereceğim zaten. Durdurduk, yana aldık. Start'a bastığımız an DB skill'lerimizi atmaya başlıyor sırasıyla. Gördüğünüz gibi. İyi oyunlar, böyle kısa anlatımlar sürekli yapacağım bütün karakterlere. Special atağı da seçmeyi unutmayın.